Hey, I heard you want to leave this place where we grew up, this old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. The river's gonna cry when you're gone.
Bugün Hollanda'dayız. Değerli Eren Can Kalsen'in yanında. Şu an Eindhoven tren istasyonunda trene bindik. Hocam nereye gidiyoruz?
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Amsterdam'ın kuzeyinde bulunan Volendam kasabasına gideceğiz. Enis kardeşim İsviçre'lerden geldi. Çok güzel yerlere götüreceğiz onu. Umarım keyif alır kendisi de.
Alırım. Ben bu insanlarla hep alıyorum. Ee, bakalım bizi neler bekliyor. Bugün İsviçre'den, Heidi'nin memleketinden değil de bugün hocam nerenin memleketi diyelim buraya?
Bugün de Van Gogh'un memleketinden selamlar.
Bugün de o şekilde bir giriş yapalım. Bakalım başlıyoruz. Tren hareket ediyor. Görüşmek üzere. Evet, Merdan ailesiyle beraberiz şu an. Ee, nereye geldik?
Volendam.
Volendam.
Volendam'dayız şu anda. Kibbeling yiyeceğiz birazdan.
Volendam'dayız. Aynen. Buranın fish and chipsiymiş. Şu an güneşli bir havamız var ve rüzgar var hafiften ama bugünün tadını çıkarmaya geldik buraya.
Evet, hava bence çok güzel. Yani doğru bir gün seçtiğimizi düşünüyorum buraya gelmek için.
Kesinlikle. Yani
Hollanda'da alıştığımız yağmurlu ve ekstra rüzgarlı havalardan sonra. Bunu, bunu YouTube'da mı yayınlayacaksınız? Hangi kanal? Ne yapıyorsun?
Enis Çimen. YouTube'da girerseniz orada bulabilirsiniz yani. Enis Çimen. Gözlüklü bir çocuk çıkıyor böyle.
Enis Çimen.
Aynen. yüz tane falan takipçisi var.
Arkadaşlar abone abone olalım, beğenelim, unutmayalım.
Kesinlikle abone olun. Yani bu içeriklerin devamı gelmesi lazım. Hollanda'dayız. Burası şu an nehir mi, göl mü, okyanus kenarı mı, neresi oluyor tam? Bir fikrim var mı? Maps'ten şu an bakamıyorum ama.
Ben bakıyorum hemen.
Bir, bir Eren bir teyit et de takipçilerimize yanlış bilgi vermeyelim.
Evet. Burası şu anda deniz olarak geçiyor. Markermeer olarak geçiyor.
Markermeer.
Aynen. Herhangi bir kanal değil, herhangi bir küçük gölde değil.
Aynen.
Direkt bağlantısı var.
Dire ne yiyeceğiz şimdi?
Kibbeling yiyeceğiz.
Kibbeling. Nedir kibbeling?
Balık kızartma paneli.
Fish and chips yemiş miydin?
Fish and chips. Tabii tabii. Fish and chips aynı mantık.
Benziyor mu?
Hatta bunun yanında da zaten patates de servis ediliyor. İsteğe bağlı olarak.
Anladım.
Tabii mayonezle muhteşem.
Güzel yani diyorsun.
Bu Hollandalılar bu mayonez işini yapıyor.
Yapıyor.
Denemeyen, deneme fırsatı olan varsa mutlaka öneriyoruz.
Fish and chips yiyeceğim ben ya.
Bu kalamar.
Çekiyorsun.
Aynen. Al, al, kayıttasın şu an. Evet. Evet. Sebep, sonuç. Kibbeling. Patatesli. Evet, Volendam'da meşhur Hollanda peyniri bunlarda. Cheese Factory. Burası da bir mandıra. Müzeymiş aynı zamanda. Volendam Peynir Müzesi.
Burada şey muhabbet duymuştum kanka.
Abi harbiden Volendam'dan.
Amsterdam'da ince ince binalar var ya. Onların ince ince olmasının sebebi eskiden arsa alırken mi, vergi verirken mi ne, suya bakan yüzünün uzunluğuna göre bir para veriliyormuş. O yüzden de insanlar az para vermek için suya bakan yüzü az olan, yani kısa olan, mesela iki metre incecik bir arsa yapıyor, alıyor. Ama o arsa arkaya doğru uzuyor. Yani ön tarafı iki metre, arkaya doğru elli metre uzayan binalar var böyle ince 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 yan yana yan yana.
Şimdi Hollanda'nın önce negatif yönlerinden başlamak istiyorum. Havası. Şimdi belki bu videoda güneşli olarak görüyorsunuz burayı ama üç yüz altmış beş günün üç yüz günü burada hava kapalı ve yağmurlu. Ve hava güneşli olsa bile esiyor. Ki şu anda Volendam'dayız. Yanımızda okyanus var. Direkt esen rüzgar bize geliyor ve bazen rahatsız edici olabiliyor. Onun dışında pozitif yönlerine gelecek olursak gerçekten çok rahat, huzurlu. İnsanlar mutlu. İnsanlar böyle birbirlerine bakınca selam veriyor. Özellikle küçük yerlerde. Onun dışında sosyal hayat bence büyük şehirlerde var özellikle. Büyük şehirlerdeki sosyal hayat çok canlı olabiliyor. Onun dışında küçük yerlerde, kasabalardaki insanlar da zaten eğlenmek için büyük şehirlere gidiyor hafta sonları, cuma günleri. Ama gerçekten sakin bir yaşam istiyorsanız Hollanda Avrupa'da seçilebilecek ülkelerden biri. Maddi olarak da aynı şekilde. Diğer ülkelere kıyasla daha iyi.
Amsterdam'dan herkese selamlar. Bugün pazartesi. Haftanın ilk günü Amsterdam'dayım. Dam meydanı burası. Amsterdam'ın meşhur meydanı. Pazartesi olduğu için çok kalabalık değil şu an. Binalar restorasyon aşaması. Biraz Yani yerlerin durumu böyle. Sigara izmaritleri, çöpler. Hiç temiz değil yani. Evet, buradan bir kruvasanla kahve aldık şimdi. Yolumuza devam ediyoruz. Biraz bir Londra havası veriyor burası böyle mimarisiyle falan. Benziyor yani. Bisikletler için böyle kapalı otoparklar da var. İlginç, ilk defa görüyorum. Amsterdam'da var böyle bir şey.